sensörleri ve kameraları olan bir bilgisayar kullanmış gibi oluyorsunuz.
Girdi mi kayda? <clears throat> Çok yorulduğumuz zamanlarda arabaya kadar yürüyemiyoruz. Come to me diyoruz. Bana gel.
Onu kullanmak üzere içine girdiğinizde adeta bir robotun içine girmiş gibi de oluyorsunuz.
Come to me.
Her gün milyonlarca araç trafikte kameralarını yani gözlerini kullanarak seyahat ediyor. Yapay zeka desteğiyle yarı otonom bir şekilde hızlanıyor, yavaşlıyor, şerit değiştiriyor, hareket ediyor.
Bu nasıl bir park ama? <laughs> Çapraz girdi.
İşte bunları yapabilmek için
Dün bir tane video izledim. Peugeot galiba. Adam şişe takmış yine, o taktik yapıyorlar ya, ağırlık mekanizması koyuyor direksiyona otopilotta. Bayağı <laughs> şeridin dışına uçuyorlar. <laughs> Çok kötüydü.
sokaklardaki nesneleri optik olarak belirliyor.
Çok kötü derken gülmen de.
Ne?
Bunu anlatırken çok kötü deyip gülmen ama çok ironik oldu.
Hayır yani hani biraz mallıkları da var çünkü şeridin dışına çıkmaya başlayınca hala çekiyor amına koyayım. Gitsene lan, müdahale et. Ta dışarı toprak zemine girene kadar hiçbir şey yapmıyor.
Come to me yaptık.
Tesla aynı teknolojiyi
Orada o Türk babası özelliği vardır ya abi.
<laughs> Toparlar toparlar diye.
Yok yok bak şimdi nasıl düzelteceğiz izle. <laughs> Yuvarlanıyor. Dur bekle bekle.
Optimus'a transfer etmiş. Bu robot da otonom araç kullanımı için gerekli olan kameraları ve topladığı bilgiyi işleyen yapay zekayı kullanarak etrafındaki nesneleri belirliyor. Dediğim gibi kafa tarafı biraz daha gelişmiş. Robotun yeni modelinde bunu çok daha iyi anlıyoruz. Çünkü bu yeni model henüz yürümeye bile başlamamış. Yardımcıları tarafından
O şerit takip usta. Yok yok ya, bildiğin otopilotta giderken araba, yani şerit içerisinde ilerlerken bunlar direksiyonlara şey sistemi kuruyorlar. Yani direksiyonla ilişkin kesilirse uyarıyor seni. Devam etmiyor. Onun da bug'ını bulmuşlar. Şişe takıyorlar, ağırlık takıyorlar işte. Öyle gidiyor. Sanki direksiyon tutuyormuşsun gibi, kontrol sendeymiş gibi. Orada sıçıyor araba, açarız şimdi.
sahneye zar zor getirilebildi. Ancak ellerinin ve parmaklarının oldukça gelişmiş olduğu söylendi. Dolayısıyla alet edevat kullanımı konusunda işe yarayacağı iddia ediliyor. Tesla otomobil üretimi konusunda kazandığı tecrübeyi bu kez robot üretmek için kullanacak. Seri üretimini kolaylaştıran bazı tasarım kararları vererek maliyetleri aşağıya çekecek. Optimus bugüne kadar yapılan en gelişmiş robot filan değil. Bundan yedi yıl önce iki bin on beşte yapılan DARPA robotik yarışmasına katılan şu yirmi beş robotun çoğu bundan çok daha etkileyici özelliklere sahipti.
Ha, Power Rangers.
Sonra bir de böyle her yıl başında yaptıkları neşeli danslarla sevimli gözükmeye çalışan Boston Dynamics robotları var bir de.
E bunlar çok iyiydi aslında.
Tesla'nın iddiası ise kendi yapacakları robotun seri üretim için düşünülerek tasarlanması. Elektrikli otomobilleri yaparlarken de benzer bir mantığı kullanmışlardı. Piyasanın en kaliteli, en gelişmiş özellikli arabalarını yapmak yerine en akıllı ve sadece elektrikli araçlar yapmaya odaklandı. Kardeş şirketleri olan SpaceX uzaya taşınan yük maliyetlerini azaltmaya ve daha sık sefer yapmaya odaklandı.
Ankara.
Eğer robot işine de bu şekilde gerçekten odaklanabilirlerse Önümüzdeki yıllarda milyonlarca ev robotu görmeye başlayabiliriz diyorlar. Acaba öyle mi? Bunu söyleyebilmek için bence henüz erken. Elon Musk bile etkinlikte beklentileri ayarlayabilmek adına çok çaba sarf etti. Oldukça genç olan robotik ekibinin büyümeye ihtiyacı olduğunu söyledi. iki bin yirmi birdeki konsept aşamasından bugüne üç faz gerçekleştirilmiş. Geliştirilmekte olan yeni modelde insan formuna daha da çok benzetmeye çalışmışlar. Ortalama yetmiş üç kilogramlık kütlesiyle insan vücudunda iki yüzden fazla parça serbestçe hareket edebiliyor. Tesla robotunun seri üretime geçebilmesi için bu karmaşık organizmanın sadeleştirilmesi gerekli. O yüzden biyolojik analizler yapıp mekanik analojiler çıkarıyorlar. Bu şemada turuncu gözüken yerler robotun hareketli kısımları, mavi yerlerse elektrikli aksam. iki nokta dört kilowatt saatlik bir pil paketiyle robotun bir gün boyunca çalışabilmesi sağlanacak. Robotun beynine Tesla otomobillerinde kullanılan bilgisayar yerleştirilecek. İletişim için Wi-Fi ve telefon bağlantısının yanı sıra ses desteği de düşünülmüş. Otomotiv alanında kullandıkları çarpışma testi modellerini bu robotlar için de uyarlamışlar. Otomobillerde üç kavrama dikkat ediyorlar. Enerji, kütle ve maliyet. Bu üç anahtar kelimeyle her parçayı tek tek değerlendirip optimize ediyorlar. Otomobili hareketlendirmek için ön ve arkada olmak üzere sadece iki motor var. Oysa bu robotta sayı yirmi sekize çıkıyor. İşte robotun her bir hareketli eklem parçasını aynı kriterlerle optimize etmeyi planlıyorlar. Maliyetleri düşürebilmek için yaptıkları
Amına koyayım bu robotun bütün gözü, gözü möz her şeyi kayıt altına alır yollarlar database'e ya. Bulutla transferlerler evinde sıçarken buna iki tokat falan vurmuşsun böyle. Aa, abuk subuk görüntülerini çıkar.
modellemelerde birbirinden farklı bu yirmi sekiz parçanın çoğunda kullanılabilecek ortak altı parça belirlenmiş. Bu model hesaplamalarına göre en düşük maliyetle üretilebilecek bu parçalar kütle başına en yüksek enerjiyi üretebiliyor. Simülasyonda böyle bir parçanın yarım tonluk bir piyanoyu bile kaldırabilecek güçte olduğu gösteriliyor. Aman ne güzel ama ne gerek var diyebileceğimiz türde bir özellik değil bu. Parçanın gerçekten de bu kadar optimize edilmesi lazım. Çünkü insanların eklemleri
Abi o kadar yokluktayım ki robotla bile sevişirim.
Ya <laughs> oğlum bir siktir git amına koyayım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
<laughs>
Yani inanılmaz ya.
otuz bir çek kendine gel amına koyayım ya.
<laughs> Harbiden bir beynine kan gitsin amına koyayım. Ben delirdim mi ya? Bu bu kadar zor bir şey değil kardeşim. Sen ne yaşıyorsun amına koyayım?
ve
<laughs>
Tövbe tövbe.
kasları da yürürken böylesine bir güç üretmek zorunda.
Hayır. Hani çok yanlış bir nokta bir de, anladın mı?
Henüz
Robot
E- evet oğlum yani hani bunun sonrası tek...
rendeleyecek seni, göreceksin.
Oğlum soğuktur o, soğuk oğlum, metal amına koyayım. <laughs>
Girecek dişliye böyle kaşık diye çevireceksin.
Bunu başaramadıkları için olsa gerek sahnedeki robotlarının kafası iyi
Optimus! Dur!
çalışırken bacakları hala titriyordu.
Sus sen istedin.
Gelelim ellerin tasarımına. Orada da biyolojik olarak insan elinden esinlenmişler. Neden? Çünkü insan elinin en önemli özelliği daha önce hiç görmediği nesneleri bile tutup kavrayabilecek yetenekte olması.
on tane cami sahi.
Şu anda fabrikalardaki robotlar çok ağır yükleri tutma, kaldırma, taşıma gibi bazı fonksiyonlarını yerine getirebiliyor ama zaten tam da o işler için tasarlandıkları için bunu yapabiliyorlar. Tesla robotu insan elini taklit ederek çok daha esnek taşıma özelliklerine sahip olmalı. Otomobiller bir yerden başka bir yere giderken G P S destekli haritalardan faydalanıyoruz. Oysa bu robot sokaklardan çok koridorlarda dolaşacak.
Bana idare. Pilimin bitmesine on dört saat kaldı. <laughs> Yarrağı yedi. Kimdi o? Onu yazan sapık. <laughs> Kimdi odur? Motorla çiftleşmek isteyen kimdi? Ay şeyle. Robotla. Anlayacağım seni.
Vallahi hiç bilmiyorum.
<laughs>
Bakmayacağız.
G P S sinyalinin
Hayatını yaşa amına koyayım.
Sen kop oğlum buralardan. Bir banlayayım seni. Harbi iyilik yapmış olurum ya.
olmadığı bu yerlerde de sadece optik tanımlama yöntemleriyle yolunu bulabilmesi lazım. Bunun için Tesla otomobillerinde kullanılan sisteme yeni tanımlama ve etiketleme özellikleri getirmişler. İlk kez Nisan iki bin yirmi ikide adım atmaya başlayan robot hala istenilen düzeyde yürüyemese de belli bir gelişmeyi kaydedebilmiş. İnsan benzeri bir yürüme seviyesine gelebilmesi için de lokomasyon planlaması aşamasına geçilmiş. Şu anda mühendislerin en büyük problemi ideal ortamla gerçek dünyanın aynı olmaması. Robot her adımını atarken hem kendi vücudunun parçalarını
Biz neye güldün ha? <laughs> Bizimki motoru aldı, şey motor deyip duruyorum. Robotu aldıktan sonraki hali.
hem de etrafındaki dünyanın nesnelerini hesaba katması gerekiyor.
Ya bu bozuldu ya. <laughs>
Üstelik sadece dik durması ve yürümesi yeterli değil.
Gerizekalı çocuk ya.
O sırada ellerini ve kollarını da kullanmazsa pratik olarak bir fayda sağlayamaz.
Ey Allah'ım.
Bunun için insanların gerçek dünyada nesneleri nasıl manipüle ettiğini incelemişler. Örneğin bir kutuyu nasıl tutuyor? İnsanın bu hareketini animasyon filmlerinde de kullanılan motion capture, hareket yakalama tekniğiyle bilgisayara aktarmışlar. Ardından ters kinematik yöntemle aynı hareketleri robota yaptırmışlar. Videonun başında içinde bir insan olmadan mı acaba diye sormuştum. Çünkü bu hareketler tam da bir insanın yapacağı türde.
Neye gülüyorsun abi? Siktir et Emir, boşver.
Hani neredeyse bir kuklacı tarafından oynatılıyor gibi.
Yakalayan yakaladı.
Aslına bakarsanız kısmen öyle de diyebiliriz. Önceden yapılan insan hareketlerinden oluşturulmuş, onlardan yakalanmış referans bir hareket kütüphanesi kullanıyor benim anlayabildiğim kadarıyla.
Adam burada robot anlatıyor. Optimus konuşuyoruz. Evrim bir şey, garip bir şeyler anlatıyor burada. Yok robotlar yürüyor, el hareketleri falan. Bizim orada Hüsümen yokluktayım robotu sikeceğim diyor abi ya. Hani bunun başka açıklaması yok. Gülsem mi ağlasam mı anlamıyorum da yani.
Tabii ki bu kadar basit değil. Çünkü gerçek hayattaki her hareketi önceden bir insana yaptırıp bunu kaydedemezsiniz. Yapay zeka yardımıyla en yakın referans optimize edilerek robot tarafından yenileniyor. Önümüzdeki haftalarda ve aylarda Optimus'un optimize edilecek daha pek çok parçası olacak. Etkinlik boyunca en çok duyduğum söz as soon as possible oldu. Mümkün olan en kısa sürede. Robotu olabildiğince hızlı bir şekilde işe yarayacak hale getirip önce Tesla'nın kendi fabrikalarında kullanmayı planlıyorlar.
Ne kadar süre?
Yatırımcılar ve finansal analistler Tesla'nın robotik teknolojisine yönelmesi konusunda oldukça şüpheliler.
Ha. Baba beş tane koymuştum şu ana kadar ben.
Ana faaliyet konusu olan elektrikli otomobillere daha yakın projelere odaklanmasını tavsiye ediyorlar. Ama bir yandan da düşündüğünüzde Apple'ın otomobil üreteceği yolunda söylentiler var biliyorsunuz. Yani bilgisayarcılar otomotive, otomotivciler de bilgisayara ve oradan da robotlara doğru bir meyil içinde. Elon Musk, biz halka açık bir şirketiz. Halkın görüşü her şeyin üstündedir. Hissedarların davranış biçimine göre neyin doğru, neyin yanlış olacağını hep beraber göreceğiz şeklinde bir yorum yapıyor.
Ver hisse, hisse ver. Ver bize, ver bize.
Bazıları da Terminator'ın beta sürümü çıktı diyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Barış abi gördün. Aman abi chatte işte yazıyorlar.
Marketten alışveriş torbalarınızı taşıtmak için
Düşünmüyoruz abi.
<laughs> Düşünmüyoruz ha.
yirmi bin dolarlık bir robot alır mıydınız? Ona yemek yaptırır mıydınız? Yoksa mutfak robotuyla idare etmeye devam mı ederdiniz? Evdeki yaşlılara, çocuklara böyle bir robotun bakması fikri nasıl geliyor kulağınıza?
Yok abi ya.
SpaceX'in uzay teknolojisinde, Tesla'nın elektrikli otomobil dünyasında yaptığı o yıkıcı yeniliklerin ışığı var mı sizce bu robotta?
Pili bitmiş amına koyayım, götürüyorlar işte. Ya vallahi bilmiyorum da bunlar daha çok ileride oğlum. Biz yakalayamayız onları. Detroit geliyor, sus lan canım çekti, sus.